yetmiş beş farklı ülkeden gelen yabancı uyruklu burslu ve burssuz öğrenciye Türkçeyi öğretmek, Türkiye'yi ve Türk kültürünü tanıtmak için uygulama ve yayın faaliyetleri gerçekleştiren Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Ulutömer, kendine ait yerleşkesinde Türkçe öğretiminde yetkin öğretmenleriyle çağdaş bir eğitim kurumudur.
Türkiye'de bir şeker bayram, bir kurban bayramı gördüm. Önce şeker bayramlardayken komşunun çocuklar bize geliyor. Ben de şeker önce hazırladım. Sonra onlara şeker falan, çikolata veriyorum. Ama daha önceden biz benim komşuya bayram için hediye verdim. Komşular bize, siz bize vermesin, biz size vermek lazım dedi. Ramazan bayramındayken, orucu tutarken, orucu tutamayan şey para topluyor. Fakirlere şey yardımcı ihtiyacı olanlara veriyor. Ondan çok iyi hissediyorum yani. Bizim bayram sadece yöresel bayram var. Yani yıl, yeni yıl başlarken bayram var. Bayramdayken şey ondan benzer var. Yani akraba ziyaret ediyor. Yani para um, anneler, şey, dedeler çocuklara para veriyor. Bizde de bayramdayken ailecek toplanıyor. Birlikte yemek yapıyor. Yemek yiyoruz. Bizim ülkemizde bayramı din alakası yok olduğu için yani ondan biraz farklı var.
Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bağlı olan Ulutömer, kurs sonu sınavı, Türkçe yetkinlik sınavı ve seviye belirleme sınavının Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'na uygun olarak yapılan dil öğreniminde Türkiye genelinde tercih edilen bir kurumdur.
Moritanya'daki bayramlar şunlardır. E, Ramazan bayramı, Kurban Bayramı, Mevlid Bayramı. Bayramdan birkaç gün önce babalar aileye için yeni kıyafetler alıyorlar ve bayram gününde sabahta insanlar bu yani bayram elbisesi giyiyorlar ve namaz, bayram namazı kılmak için camiye giderler. Bayram gününde bayramlık diyoruz, yani Türkçe'de gibi bayramlık. Büyükler, büyükler çocuklara veriyorlar para ya da başka bir şey. Bayram gününde sabahtan akşama kadar aile evde birlikte vakit geçiyorlar. Akşamda insanlar eğlenmek için sokaklara, parklara ve sahillere çıkar, çıkıyorlar. Ve böylece bayramlar üç gün boyunca sürüyor. Birbirlerimize eğer akraba ya da arkadaşlar buluşuyorlar, sohbet ediyorlar ve hoşgörü birbirlerinize istiyorlar. Ramazan'da daha çok kullanıyoruz. Çeşitli içecekler. Yani bütün içecekler biz e, yöresel olarak zrik adı verilir. Bunlar bazen süt ve su ve şekerden oluşur. Bazıları mesela bitkilerden oluşuyor. Mesela hibiskus Türkçe'de hibiskus'den ve e, şekerle karşılaşıyor.